on bir ayın sultanı Ramazan ayı yirmi üç Mart Perşembe günü başlıyor. Sofralarımızdan eksik etmediğimiz pidenin o eşsiz lezzetli kokusu şimdiden burnuma geldi bile. Hadi bir gidip bakalım. Ramazan sofrasının vazgeçilmezi yediden yetmişe kimsenin hayır diyemeyeceği bu lezzetin tadına İzmir'de artık on lira ödeyerek bakabileceğiz. Her iftar öncesi kuyrukları oluşan, mahalle bakkalına ayırtılan Ramazan pidesi bu yıl hayal olacağa benziyor. İftarda ve sahurda mutlaka sofralarda yerini alan Ramazan pidesi geçen yıl üç yüz elli gramı altı liradan satışa sunulurken bu yıl üç yüz yirmi gramı on liradan satışa sunulacak. Peki vatandaş bu artan fiyatlar hakkında neler düşünüyor? İşte cevapları.
Valla yeni fiyatlarımız el yakıyor. İnsanlar artık ekmek bile alamıyor ki, değil ki pide artık bu Ramazan hayal oldu. Kimse alamaz. Hele bir kalabalık ailede. Yani çok zor. Çok zor gerçekten.
Pahalı. Çok pahalı. Ne yapacak bu millet? Emekliyiz. Bu, bu yani söyleyeceğim bu.
Bana göre de pahalı. Ama halk mecbur yiyecek. Mecburen yapacak bir şey yok.
Malum Ramazan da başlıyor. Pide almayı düşünüyormuşsunuz. Evde kaç kişisiniz? Kaç?
Pide almayı düşünmüyorum. Pide almayı düşünmüyorum. Pideye boykot ediyorum ben. Zaten biz pide yemiyoruz evde de. Zamlardan sonra.
Bir emekli olarak çok pahalı. Ve aynı zamanda yani e, bir pidenin on lira yirmi lira olması çok büyük rakam. Bir tane yetmez, iki tane artmaz. Çok pahalı olduğunu, şikayetçi olduğumuzu da söylüyoruz.
Peki siz bir fırıncı olarak artan pide fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Artan fiyatlar eee, sebep olarak yani şu anda fırıncıyı en çok eee, boğan bu konuda enerji fiyatları ve işçilik. Bunlar aşı, hani aş- aşamıyoruz hiçbir türlü. Eee, sürekli zam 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 zam.
Pide fiyatları peki ne kadar?
üç yüz yirmi gram on lira olarak belirlendi. Geçen sene üç yüz elli gram altı liraydı. Eee, yani fiyatlamalar e, artan maliyetler karşısında yarıdan az.